Merhaba çocuklar. Bugün yeni ünitemize başlayacağız. Bugün bahsedeceğimiz konu devre elemanlarının sembollerle gösterimi ve devre şemaları. Şimdi devre elemanlarını önce tanıyalım. Burada kitabımızda bir şeyi var, şeması var bu şekilde görebileceğimiz. Biz bunları görelim önce neler olduklarını. Şimdi öncelikle ampulümüz var. Bu şekilde. Bakın ampule, ampulün kendisi bu. Burada gördüğünüzde ampul yatağı. Ampulü kullanabilmemiz için buraya ampulü yerleştirmemiz gerekiyor. Ampulün iki tarafında giriş çıkışları var gördüğünüz gibi. Bu giriş çıkışlar sayesinde devreye bağlanabiliyor. Bundan başka tabii ki birbirine bağlayabilmemiz için kablolara ihtiyacımız var. Kablolarımız iki çeşit. Elimizdeki kablolar bu şekilde timsah uçlu kablolar mevcut. Bir de bunun haricinde şurada gördüğünüz gibi bunun gibi şu ampulün yanındaki giriş çıkışlara oturabilecek şekilde e, kablolarımız mevcut. Bunlar elektrik kabloları. Birazdan bunların da sembollerini tek tek size göstereceğim. Devremizi açıp kapatabilmemiz için anahtara ihtiyacımız olacak. Bu sizin aynı evlerinizde kullandığınız e, lambaları, oda lambalarını yakmak için kullandığınız anahtarlar da aslında aynı mantıkla çalışıyor. Bu şekilde bastırdığımız zaman dikkat ederseniz şurada bir temas gerçekleşiyor. Böyle olduğunda, bu şekilde kapalı olduğunda devreden akım geçer. Bu şekilde açık olduğunda devreden akım geçmez. Yani şunu yaptığımızda lambamız yanar. Bunu yaptığımızda elektrik akımını kestiğimiz için e, herhangi bir şekilde lamba ışık vermez diyebiliriz. Şimdi bu küçücük lambaları yakabilmek için, şuradaki gördüğünüz büyüklükteki bu küçük lambaları yakabilmek için e, prizden alacağınız elektrik çok fazla. Dolayısıyla böyle bir e, adaptör kullanmamız gerekiyor. Bu adaptörün üstünde dikkat et, ederseniz eğer giriş ve çıkışlar var. Buradaki düğmeyle de bunu çevirerek e, gerilimi ayarlayabiliyorum. Elektriğin e, kullanmam gereken düzeyini ayarlayabiliyorum. Burada e, birde, ikide, üçte ve dörtte kullandığım zaman ne kadar akım elde edeceğimi gösteren birimler de mevcut. Bunun haricinde devrede bazı ölçümler yapmak için voltmetre ve ampermetre kullanıyoruz. Bu konuları ilerleyen e, sınıflarda göreceksiniz ama ben yine de göstereyim. Bu bir voltmetre, yine bütün elektrikli aletlerde olduğu gibi iki tane giriş çıkışı var. Şurada da bir ibresi var. Bu ibre hareket ederek devrenizde ne kadar gerilim olduğunu size gösteriyor. Bir de ampermetre var. Ampermetre de aynı şekilde. Çok benziyor diğerine ama Bunun bağlanma şekli farklı. Yine bir giriş bir çıkış ve üzerine bir ibre ile e, ne kadar elektrik akımı geçtiğini gösteriyor devreden. Şimdi bunların tek tek <clears throat> sembollerini görelim. Bir devrede bunlar nasıl kullanılır? Onlara bakacağız hep birlikte. Eğer devrenizde bir ampulü resmediyorsanız, şöyle yan koyalım görünsün. Devrede bir ampulü resmedecekseniz eğer, şöyle bunu resmedecekseniz, devre şemasında çizecekseniz eğer yapacağınız şu. Bakın şuradaki giriş, daha sonra ampulünüz, ampul bu şekilde ve çıkışını görüyoruz. Bu ampul. Evet. Devam edelim. Eğer ampul çizmek istiyorsanız bu şekli kullanıyorsunuz. Eğer herhangi bir boş kablo çizmek istiyorsanız aynen kabloda olduğu gibi bu şekilde dümdüz bir çizgi kullanıyorsunuz. O zaman bu kablo olmuş oluyor. <clears throat> Eğer açık şekilde bir anahtar çizmek isterseniz şöyle göstereyim. Bakın anahtar açıkken bu pozisyonda. Şu anda devreden akım geçmiyor. Açık anahtarı çizecekseniz mutlaka önce kablo girişini, sonra açık şekilde anahtarı, sonra da bu şekilde kablonun devamını kullanıyoruz. Eğer bunu yazalım. Açık anahtar. Eğer kapalı bir anahtar çizmek istiyorsanız gördüğümüz gibi şu anda devreden akım geçiyor. Kapalı anahtarını çizmek için kablomuzu, kapalı şekilde anahtarı ve kablonun devamını çiziyoruz. Şimdi <clears throat> çok basit devrelerde pil kullanılabilir. Fakat bu bir kapalı anahtar, onu yazalım önce. Kapalı anahtar. Eğer e, devrenizde pil kullanacaksanız, normal bildiğimiz kalem pillerden kullanacaksanız veya bir güç kaynağı kullanacaksanız, benim az önce gösterdiğim gibi, o zaman da pilimizi bu şekilde çiziyoruz. Pillerin üstüne dikkat ederseniz bir artı bir de eksi kısım oluyor. Uzun çubuk artı kutup, kısa çubuk eksi kutubu göstermek üzere bu şekilde çizilir. Bu da pilin simgesel gösterimi diyoruz. Şimdi eğer bu kısmı tamamsa <clears throat> şimdi bir şeye geçelim. Basit bir elektrik devresini nasıl şematize ediyoruz ona bakalım. Ben şimdi buraya basitçe bir elektrik devresini çizeyim size. Ee, mesela benim devremde şöyle bir kablo olsun.
Şurada bir ampul olsun. Bakın resim çiziyorum ben. Şu anda şema, e, devre şeması çizmiyorum. Sadece resim çiziyorum. E, bu kabloyla bir pil bağlamış olalım. Şöyle. E, pilimize bir tane anahtar çizmiş olalım. E, böyle basit bir devre olsun. Bu devreyi eğer şema olarak, devre şeması, devre elemanlarıyla beraber devre şeması olarak çizmek niyetindeysem eğer, o zaman şunu yapmalıyım. E, hatırlıyorum. Ampulün çizimine bakıyorum. Ampulün çizimi bu şekildeydi. O zaman ben bu şekilde çizeceğim. İki ucunu çizdim. Ortaya ampulü çizdim ve çıkış kablosunu çizdim. Yan tarafta pil mevcut. Pilin görünümünü hatırlıyorum. Bu şekildeydi. Pil yanda. O zaman ben bunu şöyle çizmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde. Son olarak şurada bir anahtarım var. Anahtar şu anda açık konumda. Bu şekilde çiziyorum anahtarım açıksa eğer. Benim anahtarım bu tarafa doğru açık olduğu için ben öyle çizeceğim. Ve son olarak kabloyla birleştiriyorum. İşte size basit bir devre şeması. Şu anda bu devre şemasına baktığım zaman <clears throat> ampulün ışık verdiğinden söz edebilir miyim? Kontrol ediyorum devre şemamı. Anahtar açık olduğuna göre bakın, bir lambanın yanması için pilden çıkan enerji mutlaka devreyi tamamlayıp kendisine geri dönebilmeli. Burada enerjiyi takip ediyorum. Pilden çıkan enerji şu noktada kalıyor. Bağlantı olmadığı için bu lambada ışık görmeyeceğiz. Lamba ışık vermez. Işık vermesini istediğim lambayı şöyle çizmeliyim. Lamba, kablo, pili buraya yerleştirmek istiyorum bu kez. Ve anahtarı bu şekilde yanına yerleştirdiğimde şimdi pilden çıkan enerjiyi takip edelim. Pilden çıkan enerji kabloyu takip ediyor. Lambayı geçiyor. Devam ediyor. Ve yolu tamamlayarak kendisine geri dönüyor. Bu durumda lamba ışık verir diyebilirim. Şimdi çocuklar başka bir çizim deneyelim. Şöyle. Ha, mesela şurada bir lambam olsun. Şurada bir lambam daha olsun. Evet. Sonra buraya bir pil takmış olalım.
Sonra buraya bir e, anahtar takmış olalım. Sonra bir pil daha takmış olalım. Şimdi bu devreyi <clears throat> şematize etmek istersem, yani e, sembollerle şema haline getirmek istersem hemen çizimini şu şekilde yapmam gerekiyor. İki lambayı yan yana yerleştirelim. Bakın iki lamba birbirine bağlı. Buradaki gibi. Kablolar bu şekilde. Pili hemen şuraya yerleştiriyorum. Anahtar kapalı, gördüğüm gibi kapalı şekilde çiziyorum. Ve son olarak bir tane daha pil yerleştireceğim. Artı ve eksi kutuplarını yazalım. Evet. Bu şekilde olduğunda anahtar da kapalı olduğu için lambaların ışık verdiğini söyleyebiliriz. Şimdi, şimdi çocuklar şöyle bir şey yapalım. Bizim kitabımızda bir takım örnekler verilmiş devre şemaları ile ilgili. Bunların resimleri verilen bu görselleri biz şemaya çevirelim birlikte. Şimdi bakıyorum, şurada pilim var. Pil. Buraya kitabıma o zaman ben e, öncelikle pili çizeyim. Kaç tane pil görüyorum? bir, iki, üç, dört tane pil. dört tane pili yan yana bu şekilde bağlıyorum. Burada dikkat edeceğim bir şey var. Eğer devremin düzgün çalışmasını istiyorsam mutlaka ve mutlaka yapmam gereken şey şu. Pilleri çizerken bir artı kutup, bir eksi kutup. bir artı, bir eksi. bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi. Yani artı ve eksi kutuplar hep birbirini takip edecek şekilde çizmeye dikkat ediyorum. Şuradaki öğrenci, e, resimdeki e, kişi anahtarı kapatmış durumda. Dolayısıyla yan tarafa hemen bir kapalı anahtar çiziyorum. Kabloya devam ediyorum. Burada iki tane lambanın yan yana bağlı olduğunu görüyorum. Hemen iki tane lambayı çiziyorum. Ve bu şekilde devreyi tamamlıyorum. Şu anda bu devrede tabii ki anahtarımız kapalı olduğu için lambalar yanar diyorum. İkinci şeklimize bakalım. İkinci şeklimizde şöyle ekranı azıcık büyütelim. İkinci şeklimize baktığımız zaman e, yine dört tane pil görüyorum. dört tane pil. Hemen dört tane pili yerleştireceğim. Şöyle Çizerken yine uzun ve kısa çubukların formuna dikkat ederek bu işi yapmaya çalışıyorum. Yani birbirlerine uzun kısa uzun kısa artı eksi artı eksi şeklinde takip etmeleri gerektiğini söylemiştim. Burada bir anahtarımız var ama anahtara dokunan biri yok. Dolayısıyla anahtar açık durumda. Şu şekilde çiziyorum. Devam ediyorum. Pilden çıkan kablolar üç tane birbirine bağlı lambaya gidiyor. üç lambayı hemen çiziyorum ve devreyi birleştiriyorum. Tabii ki şurada anahtar açık olduğu için bu lambalar ışık vermez diyorum. Bir sonraki devreye bakalım. Şuradakine bakacağız. Bir sonraki devrede yine dört tane pilimiz var. Onları çizelim. Çizdik. İki tane lambamız var. İki tane lambamızı çizdik. Anahtarımıza bakıyoruz. Anahtarımız açık konumda. Bu şekilde çizdiğimiz zaman anahtar açık olduğu için yine lambalar ışık vermez diye notumuzu düşüyoruz. Devam edelim. Hemen bir sonrakine baktık. Bu kez üç tane e, pil görüyoruz. üç pili yan yana yerleştirelim. Sırasına dikkat ederek. E, çocuklar burada bir şey görünmüyor. E, nasıl diyelim onu? Herhangi bir anahtar görünmüyor. Anahtarsız da devre çalışır. Anahtar olmadığı sürece lambalar sürekli ışık vermeye devam ederler. Kabloyu devam ediyorum. Bir, iki tane lamba görüyorum. İki lambayı yerleştirdim ve devreyi tamamladım. Şu anda burada bir anahtar açık kapalı durumu olmadığı için lambalar ışık verir diyorum. Ve sonuncuya geçtik. Sonuncuya baktığımızda çok sayıda lamba, çok sayıda pil ve bir anahtar görüyoruz. Şimdi pillerimizi çizelim. Dört tane pil var. Dört tane pil çizdik. Ee, devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane lamba var. beş lambayı yukarıya yerleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş tane lamba. Hemen devam ediyoruz. Şurada bir anahtar var. Anahtar açık konumda. Onu şuraya yerleştirdiğimde devrem tamamlanmış oluyor. Anahtar açık olduğu için lambalar ışık vermez diyoruz. Bu şekilde devre çalışmalarını siz de yapabilirsiniz. Kitabınızdaki etkinlikleri yapmanızı tavsiye ederim. Ee, Burada dikkat etmemiz gereken konu şu. E, lambaların ışık veriyor olabilmesi için anahtar varsa anahtarın kapalı olması gerekir ve mutlaka pillerin birbirine doğru şekilde bağlanmış olması gerekmektedir. Şimdi burada birkaç tane sorumuz var. Sorumuz şu, hepsi için ortak. Bu lambalar neden ışık vermiyor? Birinci şekle bakalım. Şimdi burada her şey doğru görünüyor. İşte lambalar düzgün şekilde birbirine bağlanmış. Anahtar var. Onu kapalı konuma getirelim. Sorun bu şekilde olsun. Şu anda bu lambalar neden ışık vermiyor? Şekle baktığınız zaman bu şekilde çok ciddi bir eksik var. Çünkü lambalar ve anahtar kapalı olsa, lambalar ne kadar da birbirine doğru şekilde bağlanmış da olsa bu devredeki eksik bir pilinin olmaması. Dolayısıyla bu sorunun cevabı pili yok diyebiliriz. İkinci şeklimize bakalım. İkinci şekle baktığımızda yine her şey doğru görünüyor. Lambamız var. Pilimiz doğru şekilde bağlı. Lambanın ışık vermeme sebebi şu anda bu anahtarın açık olması. Anahtar açık olduğu için lambalar ışık vermiyor. Buradaki soruya baktığımızda bu lambalar neden ışık vermiyor diye sorduğumuzda lambalarımız doğru bağlı. Pillerimiz var. Anahtar yok ama anahtar lambanın yanmaması için bir sebep değil. Buradaki hata sizce nedir? Düşünün bakalım. Evet. Buradaki hata iki pilin birbirine ters şekilde bağlanmış olması. Bakın. Artı, eksi, eksi, artı. Şu anda pillerden gelen akımlar birbiriyle çakıştığı için devreye enerji sağlayamıyorlar. Dolayısıyla piller ters bağlanmış diyebiliriz. Bu pilleri düzgün şekilde bağlamak için lambamız, diğer lambamız, pilleri ise bağlarken uzun kısa, uzun kısa şeklinde bağlarsak bu kez lambalar ışık verir diyebiliriz bu şekilde. Evet çocuklar, şimdi <clears throat> şu anda sırada ne var? Ona bakalım hep beraber. Ee, şimdi sırada şu ekranı bir ayarlayalım bakalım. Şimdi sırada basit bir elektrik devresinin kurulumu var sizin için. Bir buçuk, birkaç çeşit elektrik devresi kuracağım. Şimdi e, burada üreteç var. Üreteç şu anda sıfır durumunda, bakın. Sıfırda şöyle. Sıfır durumundayken ve kapalı konumdayken kablolarımı bağlamaya başlıyorum. Buradaki çıkışlardan bir tanesine kablomu bağladım. Timsah kablo kullanıyorum şimdilik. İki çeşit kablo da kullanacağım. Şimdi çok basitçe Şunun bir tane girişine kablomu bağlıyorum. Temas etmesi önemli. Şu anda tamamen e, şey olmayan, e, hiçbir şekilde anahtarı olmayan pil ve lambadan oluşan bir devre kuruyoruz. Önce bunu yapalım. Şimdi buraya bir çıkış kablosu bağladım. Ve son olarak şu üretece dönüş kablosunu bağlayacağım. Biraz sonra da elektrik vereceğim. Bakalım lambamız nasıl tepki verecek. Açtım. Şimdi elektriği veriyorum. Lambam bu şekilde ışık vermeye başladı. Çok basit bir devre. Bir pil, bir ampulden oluşmakta olan bir devre yaptık. Şimdi ben diyorum ki buna bir ikinci lambayı daha ekleyelim. Hemen şuradaki çıkışı alıyorum. Aldım. Bakın bu şekilde. Kablo, pil, kablo, lamba ya da ampul ve elimdeki boş kablo. Şimdi elimdeki boş kabloyu diğer ampule bağlıyorum. Bu şekilde birbirine bağlamış oldum. Son olarak bu devrenin tamamlanabilmesi için şuradan ampulden çıkışın sağlanıp üretece yani pile geri dönmesi gerekiyor. Şimdi onu yapacağım. Şu kabloyu kullanayım bunun için. Bakın elimdeki boş ucu da buraya bağlıyorum. Evet. Şimdi lambalarım burada. Gücü vermeye başlayacağım. Bir de az yanıyor lambalarım. İkiye getiriyorum ve şu anda lambalarım seri bağlı şekilde ışık vermeye başladılar. Son yapacağım şey bu sisteme bir anahtar eklemek olacak. Anahtarım burada. Bakın anahtarın da yine bir e, şu şekilde giriş ve çıkış uçları var. Giriş ve çıkış uçlarını bağlayacağım. Şöyle bunu bağlamak için timsah kablo kullanmayı düşünüyorum. Timsah kablomu aldım. Şu iki lamba arasına bunu koyayım. Evet. Şimdi çocuklar az önceki gibi iki tane lambam ve pilim birbirine bağlıyken anahtara bir giriş yapıyorum. Bir de çıkış yapacağım. Şuraya tutturayım. Evet. Şimdi bunu şeye bağlıyorum. Üretece bağlıyorum. Bakın ne kadar enerji verirsen vereyim lambam yanmayacak. Çünkü şu anda pil, özür dilerim, anahtar açık konumda. Yanmıyor. Peki anahtarı kapatırsam ne olacak?
Anahtarı kapattığımda şu anda devrede enerjiyi görebilirsiniz. Bu şekilde iki lambam da yanıyor. Anahtarı açıyorum. Söndüler. Anahtarı kapatıyorum. Yandılar. Çocuklar, bir devrede olması gereken, basit elektrik devresinde olması gereken her şey burada var. Pil, kablolar, lamba ve anahtar bir arada oldukları zaman böyle bir basit elektrik devresi oluşturabilirsiniz.